Hiç merak ettiniz mi? Neden rüya görürüz? Hepimiz rüya görüyoruz. Gördüğümüz rüyalar bazen mutluluk verici, bazen heyecan verici, hatta bazen korkutucu olsa da bu gizemli zihinsel olayların arkasında yatan sır nedir? Rüyalar, uyku sırasında zihinde meydana gelen bir dizi görüntü, fikir, duygu ve hislerdir. Geçmişte başınıza gelen şeyler veya şu anda hayatınızda olan şeyler hakkında rüya görebilirsiniz veya rüyalar daha önce hiç başınıza gelmemiş şeylerle ilgili de olabilir. Uyku esnasında vücudumuzun birçok fonksiyonu devre dışı kalır. Ancak beynimiz hala çalışmaya devam etmektedir. Çoğu rüya, uyku sırasında R E M yani hızlı göz hareketi evresinde gerçekleşir. Bu, beyninizin en aktif olduğu ve bir gecede birkaç rüya görebileceğiniz zamandır. Rüya görme sıklığı kişiden kişiye değişebilir. Örneğin, çocuklar ve gençler, yaşlılara göre daha sık rüya görür. Uyku düzeninizin de rüya görmenize etkisi oldukça fazladır. Stres, anksiyete ve depresyon gibi duygusal durumlar rüya içeriğini ve sıklığını etkileyebilir. Örneğin, stresli dönemlerde daha sık kabus görülebilir. Lucid rüyalar oldukça ilginç bir konudur. Lucid rüya, rüya gören kişinin rüyada olduğunun farkında olduğu ve bazen rüyanın kontrolünü ele alabildiği bir rüya türüdür. Bu tür rüyalar, rüya sırasında bilinç düzeyinin arttığı ve kişinin rüya içindeki olayları kısmen ya da tamamen kontrol edebildiği durumlardır. Peki rüya görmemizin sebebi nedir? Aslında rüya görmenin tam olarak neden gerçekleştiği konusunda kesin bir bilgi olmamakla birlikte, bilim insanları ve araştırmacılar bu konuyu incelemiş ve bazı teoriler geliştirmişlerdir. Bir teoriye göre rüya görmenin temel nedenlerinden biri, beyin aktivitesiyle ilişkilendirilir. Uykunun farklı evrelerinde beyin farklı şekillerde çalışır. Rüyalar genellikle az önce de bahsettiğimiz gibi uykunun R E M evresi sırasında meydana gelir. Bu evrede beyin aktif bir haldedir. Ancak vücut kasları felç olur. Beyin bu sırada bilinçaltındaki düşünceleri, deneyimleri ve duyguları işler. Bir başka teoriye göre ise rüyaların bilinçaltı düşüncelerin ifadesi olmasıdır. Rüyaların anlamı ve semboller, kişinin içsel arzularını ve duygusal çatışmalarını yansıtır. Örneğin açken uyuduğunuzda yemek yediğiniz bir rüya görme ihtimaliniz yüksektir. Başka bir teori ise rüyaların beyindeki rastgele sinirsel aktivitenin sonucu olduğunu savunur. Bu teoriye göre beyindeki sinirsel aktivite rüya içeriğini üretir, ardından beynin bunları anlamlı bir hikayeye dönüştürmeye çalışması rüya deneyimini oluşturur. Elbette daha çok fazla teori var, ancak en yaygın olanları bunlar. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmekten çekinmeyin.